Yağışlar e, bir süredir yetersiz kaldı. E, sonbaharın gelmesiyle birlikte yeniden yağışlı havayla buluştuk ama İzmir'de, Ege'de susuzluk kapıya dayandı. İzmir'de su ihtiyacının büyük bir kısmını karşılayan Tahtalı Barajı'nda e, geçen yıl bu dönemde yüzde otuz bir olan su seviyesi bu yıl yüzde on altı virgül seksen üçe düşmüş. Diğer barajlarda da su seviyesi yüzde otuzun altında. Ege'de bazı göller kurudu. Uzmanlarsa kuraklık konusunda tehlike çanlarının çaldığını söylüyor.
Suyun bittiği gün maalesef yaşam da biter.
Tehlike çanları çalıyor, kuraklık artıyor. İzmir'de su ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılayan Tahtalı Barajı'nda geçen yıl yüzde otuz bir virgül sıfır yedi olan su seviyesi bu yıl yüzde on altı virgül seksen üçe düştü. Kentteki diğer barajlarda da seviye yüzde otuzun altında. Meteorolojiye göre yağış bekleniyor ama sorunu çözer mi belirsiz.
İzmir e, maalesef e, geçtiğimiz sene e, özellikle İzmir Aydın Denizli hattına pek de yağış alamadık, gerçekten alamadık ve şu anda Tahtalı Barajı yüzde on altı buçuk seviyelerine düşmüş durumda. Daha ki Ekim'in daha başındayız. E, barajların dolması yaklaşık Kasım sonu Aralık başıdır.
Türkiye Bilimler Akademisi üyesi Profesör Doktor Dogan Yasar suyun dikkatli kullanılması gerektiğine vurgu yaptı. Nüfus artışına dikkat çekti.
Bereketli yağmurlar ihsan eyle ya Rabbim.
Sadece İzmir değil, Ege bölgesi de tehlike altında. Aydın Koçarlı'da yaklaşık beş yüz kişi yağmur duasına çıktı.
Yağmursuzluktan kırıldık, mahsullerimiz telef oldu, mahsullerimiz yandı, ziyana düştü. Bizlere hayırlı rızık, hayırlı yağmurlar ihsan eyle ya Rabbim.
Manisa'daki Marmara Gölü kurudu. Uzmanlar bölgede obruk oluşumuna işaret etti.
Ege bölgesinin en büyük göllerinden biri olan Marmara Gölü geçtiğimiz yıllarda tamamen kurudu ve bir damla dahi su bulunmamaktadır. Ve bunun o bölgeye çok büyük zararları söz konusudur. Bölgede çok önemli olan tarımsal faaliyetler çok büyük zarara uğramıştır.
Ve Manisa'nın altı obruk oldu. Şu anda Manisa obruk ovasına doğru gidiyor. Göl Marmara kurudu. Geçtiğimiz sene iki bin yirmi üçte Göl Marmara tamamen e, kurudu.
Uzmanlara göre suyun bilinçsiz kullanımı sorunu büyütüyor. Yeraltı suları baraj sularından daha fazla kullanılıyor. Bu da su kaynaklarını tehlikeye sokuyor. Bazı yöntemler sorunu hafifletebilir. Ancak bilimsel yolları kullanmak şart.
Arıtmadan çıkan suların kesinlikle denize verilmemesi lazım artık. Kesinlikle ve kesinlikle bunların e, tarlalara verilmesi lazım. Çünkü özellikle İzmir gerçekten e, nüfus daha da artacaktır ve bir sonraki kuraklık dönemde işimiz çok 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 zorlaşacaktır. Onun için bir an önce bilime dönmemiz lazım.